Bir eviniz var. Bu evinizde kiracı oturuyor. Kiracının evinize zarar vermesini ister misiniz? Evinize zarar verdiğinde mahkemeye vermez misiniz? İşte sizin misafir olduğunuz bedeniniz ilahi nurlu bir evdir. Kimi ev ulu dergahtır. Mele-i âlâ aziz kulların uğradığı bir meskendir. Azizler bu evi ahirete kadar götürür. Cennette sudan berrak, güneşten parlak huriler evinize misafirdir. Azizler ve daha önce görmediğiniz cennetin mis kokan sümbülleri size misafirdir. Evinizin musluğunda cennet balı, cennet şerbeti, cennet suyu akmaktadır. Evinizin şelalesi rengarenk ilahi renklerle göz kamaştıran güzelliktedir. Ya budala, ya serkeş, ya nankörün evi. Ev sahibini çoktan unutmuştur. İlahi evin kendisinin olduğunu sanır. Bu evi harabeye çevirir. Evinde berduşlar misafirdir. İğrenç kokan şeytanlar evini tabakhaneye çevirir. Bu evi ahirete kadar götürür. Ahirette evine can yakan ateş misafirdir. Evin musluğundan teninizi eriten kaynar sular akar. Salon penceresi içinizi yakacak dehşetli işkence manzaralarıyla doludur. Aman Allah'ım! Medet Allah'ım! Rabbim sizi cennet ehlinden kılsın.